Evet, kıvırcık dikeceğimiz alanın toprak hazırlığını çapayla incelterek gerçekleştiriyoruz. Toprağımız ne kadar ince olursa ekeceğimiz mahsul için de o kadar iyi olur. Ve artık toprağımız hazır. Tohumlarımızı ufak ufak sepelemeye başlıyoruz. Toprağın üzerine sepelediğimiz tohumların üzerini tekrar ince bir toprakla örterek işleme devam ediyoruz. Tohumları serpmek için biz baharatlık kullanıyoruz. Siz de böyle bir şey edinirseniz rahat edersiniz. Sonra sulamayı ihmal etmiyoruz. Güzelce toprağımızı suladıktan sonra artık tohumlarımızın yeşermesini ve büyümesini bekleyeceğiz. Aradan geçen bir ay sonunda artık tohumlarımız 10-15 santim boylarına ulaştı. Biz de tekrar toprak hazırlığı yapıp toprağımızı nemlendirdik ve fide aletiyle toprağımızı 25'er santim aralıklarla sağa sola ileri olacak şekilde toprağımızı delikler oluşturmaya başladık ve artık kıvırcık bitkilerimizi toprakla buluşturma zamanı geldi. Çok kibar bitkiler oldukları için çok fazla sıkmadan hafifçe toprakla buluşturup yanlarını örtmek yeterli olacaktır. Her bitkinin büyüklüğüne göre aralık mesafesini kendinize göre belirleyip ayarlayabilirsiniz. Biz de öyle yapıyoruz. Bitki büyüklüklerine göre bunu belirliyoruz. Standart yok aslında. Çünkü biz bunu hobi amaçlı yapıyoruz. Tarımsal satış yapmıyoruz. Sadece biz bunlar yetişmeye başladıktan sonra dış yapraklarından alarak devam edip mahsulün topraktan sökümünü gerçekleştirmiyoruz. Böylelikle çok uzun bir dönem bize verim vermiş oluyor. Ve fidelerimizi diktik, sulamayı ihmal etmiyoruz. Görüldüğü üzere ara mesafelerini kendimiz belirledik ve alıyoruz. Umarım katkı sağlamışımdır. Kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Ve bitkilerimizi sülüklerden korumak için bunların etraflarına yine odun külü serpeleyeceğim. Ve böylelikle sülüklerden de kurtulmuş olacağım ve mahsulümüz bir taraftan büyümüş olacak.